Arkadaşlar ben şöyle bir şey fark ettim. Benim mikrofonum kapalı kalmış.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ve ben boşuna çekmişim bu videoyu. Her neyse. Tamam, şimdi oyuna başlayalım. Biraz mutsuzum ama neyse. Şimdi Q, Tab ve M harita değil mi? Tamam, şimdi bir dakika bir haritaya bakalım. Banka, pazar, destekleyici mağazası, ev, tekinsiz adam, spor salonu, rakip spor salonu, market, müzik stüdyosu ve ekipman mağazası. Bu arada bizim evimiz de var. Eve de gideceğiz daha. İşimiz var. Şimdi ne yapacağız? Salonu temizle. Süpürgeyi aldık. Hemen temizleyelim. Evet. Şurada hızlı. Tamam, salonu temizledik.
Tabii efendim.
Şimdi bir dakika. Q'ydu değil mi? Q ile L, tamam. Al şunu koy. At. Devam. Şimdi ne yapacağız? İngiliz anahtarı al. Bu arada burada bir şey fark ettim. Walmart. Bu Walmart değil mi kardeşim? Şimdi koş. Sen hayırdır bu arada?
Ama ben senin hiç dünyayı değişmez.
Hani bak. Burada görmeyeyim seni bir de. Neyse. Şu an ezik olduğumuz için herkes beni dışlıyor.
Ama ben senin hiç dünyayı değişmez.
Ama göreceksiniz çok zengin olacağım.
Tabii efendim.
Şimdi bunların yerlerini değiştirmemiz lazımmış. Şunu şöyle koyalım aga. Fakir esnaf. Bench press al. Al para. Neyse sonra ne alalım? Bir tane daha kuş var. Bir tane daha kardeşim. Allah Allah. Şimdi hoplaya zıplaya gidelim.
Oynaya oynaya gelin Çocuklar el ele el ele gelin çocuklar.
Çünkü zengin olacağız.
Tabii efendim.
Spor aletlerini yerleştir.
بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار.
Broşür alacağız. Şöyle gidelim. Broşür. Ha burada. Bilgisayarı açabiliyor muyuz? P U B G kaldırıyor. Ee, şey. Hemen bakalım. Son durumu açık, bütçe, üyeler, müzik, Instagram. Ortalama puanımız sıfır. Geliştirme. Ha, tamam. Broşürler. Evet, biz kaliteli bir şirketiz. Bu yüzden kaliteli broşür alacağız. Ee, full sürümde mi bulunur? Evet, o zaman beta broşürden alalım. Envantere neyle bakıyorduk? M miydi? Yok, tab'tı değil mi? Aynen. Kardeşim bak bak. Fenasın, yolu göster. Bak şimdi camiyi arkana al, tamam. Heh. Uzağa o kadar düşmedik. Peşimden elbet geleceksin. Gel. Sen geleceksin, geleceksin. Sen buraya... Ha, gel şimdi. Abi oyunun bug'ını bulduk galiba. Polis amca. Bak, kas yap azıcık. Bu arada broşürler bitti. Ben on tane mi alacağım? Al direkt on tane kardeşim ya. Devam et oyuna. Evet, bunlar da burada spor yapıyor. Tamam, burada çok durmayacağım. Ee, şimdi bir dakika. Buraya da reklam. Direkt buraya verelim. Ama çok sıkıntıya sokar bizi. Bak şimdi. Gel buraya. Neredesiniz? Gel abim bak. Kilo ver. Selam. Bak bak bak. Bak. Bana uza diyemezsin. Heh, şimdi yürü bakalım. Baba. Nerede lan bu? Dur. Beni bekle, dur. Hadi git şimdi böyle. Abi. Oğlum ne oldu lan?
Ne oldu oğlum? Salonda müşteriler ağırla, gaz var. Kınıyor gibi ses çıktı. İyi olmak istiyorum. Tamam. Ee, şöyle yapalım. Biz biraz lüks veririz. yedi günlük. Eyvallah hadi. İyi ol tamam, bak bunlar sana özel, bak öğrencisin diye. Tamam. Gel buraya. Onayla, teklif kabul. Bir dakika ne oluyor? Tamam Baran. Oğlum. Ne bağırıyorsun lan? Oğlum. Oğlum bak. Oğlum. Bağırma lan. Bak bak çöplerini yere atıyor. Ee, ha Lucas. İsimlerini de görmüyor. Aa pardon, sen bağırmıyordun. Polis görmez mi onu? Vay beş yüz seksen dört dolar tamam. Oğlum gece olmuş ya. Ben burayı geliştireceğim aga. Başka var mı çöp? Hadi hadi hadi.
Excellent.
Gaza gel, gaza gel, gaza gel.
Excellent.
Excellent hadi. Ha tamam. Bak bak bak. Oğlum bu nasıl böyle gidebiliyor? Neyse bir taba basıp envanterim açsın. Al abla. Şimdi bir taba basalım. İnsan. Gel buraya al. Sonra damlarsın. Abi selamun aleyküm. Neyse. Bak bak. Oğlum nasıl yapabiliyorsun böyle bir şey ya? Üf, tamam. Ee, burada da yine yüz kırk altı dolar birikmiş. Bu arada biz de bayağı şey yaptık. Bu üyelere de bir bakalım. Ee, özellikler sorun çıkarmaya eğimli, bağırarak diğer müşterileri rahatsız ediyor. Her salonu... Oğlum ıkınmayın, bir durun ya.
Bunu bozmuşlar. Hemen onaralım. Abla iyi misin? Ablayı değil. Düzeldi. Ablayı bir tamir edelim. Tamam. Yani şöyle bir şöyle bir bakacak olursak gayet güzel gidiyor. Posterler. Bunların hiçbirini alamıyoruz. Bitki alabiliyoruz elli dolara. Üçünü de veriyorsan alırım. Kasiyer yok burada kardeş. Ben bunu alsam gitsem. Çekiç var. Her neyse. Şimdi şunu alalım bir. Döndür şunu. Bir temizleyelim. Tamam, şimdi hemen şunu da al. Yarın için. Bir dakika kardeş. Ben bir evimi merak ettim. M'ye bir basalım. Nerede bizim evimiz? Burada. Ben şimdi buradan çıksam burada kalıyor. Hemen koş evimize bir gidelim. Bakalım evimizde neler var. Evimizi geliştirebiliyor muyuz? Nerede? Şu mu bizim evimiz? Yok. Şu. For sale sekiz yüz elli beş dolar. Ama bu full sürümde bulunuyormuş. Valla bu video çok etkileşim görürse belki full sürümünde alabilirim. Hadi bakalım. Daha oyun çıkmadı sanıyorsam ya. Çıkarsa güzel olur bu arada. Neyse biz bu uyuyalım şurada. Oğlum. Ne çabuk uyuduk lan. Ah, tamam. Şu an hala yükselişteyiz yani. Ya var ya, ben yokken de kirletmezsiniz herhalde ya. Şuna bir bakar mısınız? Tamam. Şimdiki bir bir Tekin abiye gidelim. Bak abi. Benim mallar mı geldi? Oğlum oyun çöküyor lan. Şaka maka oyun çöktü. Neyse, bilgisayardan kaynaklı değil bu arada. Şöyle söyleyelim. Eğer ki bu video etkileşim görürse part ikisi gelsin. Ve part ikisinde de proloji değil de orijinal oyunu oynayalım. Bunun gibi videolar için takip et. Hemen.